Konumuz sınavlarda başarılı olmak. Şimdi sınavlara hazırlık dönemlerine tekrardan başladık. K P S S, Y G S, pardon T Y T, A Y T hiç fark etmez, D G S, ALES, bir sürü envai çeşit ülkemizde sınavlarımız mevcut. Bu sınavlara hazırlanırken çok atlanan, önemsenmeyen belli başlı çalışma metotları var. Bu metotlarda gün içerisindeki eğlencemiz son derece sanki lüzumsuz ve lazım olmayan bir şeymiş gibi atlanıyor. Bu yapılan büyük hatalardan bir tanesi. Çünkü sınavlara hazırlıktaki devamlılığı motivasyon, motivasyonun sağlanmasını baltalayan bir şey. İnsan bir konuya, bir işe, yani altı ay, dokuz ay, belki bir sene, bir buçuk sene boyunca eğlence faktörü olmadan devamlılığını sağlayamaz. Sağlasa da verimli olmaz. Yani düşününce sağlıklı bir şey de değil zaten. Yani bir insanın devamlı kendini dokuz ay boyunca yalnızca ve yalnızca bir tane sınava adayabilmesi yani çok ütopik bir şey. Sürdürülebilirliği olan bir şey değil. Zaten yani bu da doğamıza da aykırı bir şey. Yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Günde dokuz saat, on saat dersimize ayırıyorsak en az bir iki saatte eğlenceye, gezmeye, tozmaya, kendi hoşumuza giden hobilerimize ayırmamız çok çok önemli. Kendi sınavlarda yapmış olduğum gerek üniversite sınavında gerek K P S S hiç fark etmez. Son iki üç senedir zaten ben de bu hazırlıkların içerisindeydim bildiğiniz gibi. Ve tamamen uyguladığım metot benim için bu şekildeydi. Sabah saat beşte, dört buçukta kalkar günüme başlardım. En geç saat altıda, altı buçukta, altı kırkta dersime çoktan oturmuş ve hazır olurdum. O arada kahvaltımı, sporumu, canım ne istiyorsa yani o an onu yapardım. Bazen sadece kahvaltımı yapardım. Bazen sadece çıkar balkonda otururdum ya da balkonda işte egzersiz, yani bu ısınma egzersizlerini yapardım. Bu değişiyordu her zaman. Canım o an ne istiyorsa onu yapıyordum. Sonrasında en geç dediğim gibi altı kırkta başlıyordum. altı kırk olmasının sebebi bu kırk dakikalık metotlarla çalışmamdan kaynaklıydı. Hatta eski videolarımdan bir tanesinde Flip diye bir uygulama size de önermiştim ders çalışmaya yardımcı diye. O uygulama eşliğinde ben kırk dakika ders çalışıp on dakika boşluk yapıyordum. Buna ilk derse başladığım zamanlarda yirmi beş dakika ders çalışıyordum, beş dakika mola veriyordum. Çünkü odaklanma ilk başlangıçta hemen bir anda sağlanan bir şey değil. Hatta ilk başlangıçta sadece beş dakika ders çalışıyordum. Bunun için uygulama bile kullanmıyordum. beş dakika ders çalışıp ondan sonra salıyordum falan böyle. Zamanla bu süreyi artırdım kırk dakikaya kadar. Sonrasında ilerleyen zamanlarda işte kırk dakikaya on dakika mola olmuş oldu. Başlıyordum saat en geç altı kırkta dersime, kırk dakika ders on dakika mola şeklinde öğlen on ikiye bire kadar aralıksız dersimi çalışıyordum. altı saati buluyordu her gün çalışmam. E, o zaten e, kendi programı içerisinde ölçüyor. Kaç saat ders çalıştın, kaç saat mola verdin, sana istatistiki bilgi açısından da sunuyor.
Şu anda hala öyledir diye düşünüyorum. Yakın zamanda pek kullanmadım çünkü uygulamayı. Güncellemelerle belki değişmiş ufak değişiklikler olmuş olabilir ama daha iyi olduğunu düşünüyorum. Kötüye güncelleme umarım olmamıştır. Sonrasında sen günde altı saat, sekiz saat, artık o gün kaç saat çalışmak istiyorsan çalışıyorsun. Bazen öğleden sonra da bir iki saat çalıştığım oluyordu. O gün yeterli hissetmiyorsam bazen de çalışmıyordum. O, o günü mesela bölüyordum, örnek veriyorum. altı saat çalışacaksam iki saati fizik, iki saati kimya, iki saati başka matematik bir ders olmak üzere. Bir gün sözelleri, bir gün sayısalları. Bazen sayısal sözel karışık çalışıp ondan sonra şey yapıyordum. Hani değişiyordu yani. Hani gerçi bu K P S S'de daha farklıydı. O artık sizin kendi planlamanıza kalmış bir şey. Nasıl çalışabiliyorsanız. Yani vatandaşlık var, tarih var, K P S S'de bir taraftan. E, Aynı şekilde üniversite sınavında eşit ağırlıkçılar, sayısalcılar, sözelciler olmak üzere ayrılıyor. O yüzden herkes burada kendi programını çizmesi gerekiyor. Ben zaten üniversitede sayısal üzerinden hazırlanmıştım. Gerçi şu an eşit ağırlıktan bir bölüm okuyorum ama neyse, bu da ülkemizin artık handikaplarından bir tanesi. Netice itibariyle herkes kendi dersini, kendi ayırması gereken saati belirleyecek. Bunu tabii haftalık olarak da belirleyeceğiz. İlk başlangıçta yapmış olduğum haftalık planlama, haftanın iki günü tamamen boş. Geri kalan beş günü de ders çalışmakla. Pazar ve çarşamba günleri kesinlikle ilk başlangıçta ders çalışmıyordum. O günlerde yasaktı. Bayağı bildiğiniz ders çalışmam o günlerde yasaktı yani. Ders adı bile geçmiyordu yani. O gün tamamen benimdi yani. Böyle geziyordum, tozuyordum, antrenmanıma gidiyordum, geliyordum. Yani canım ne istiyorsa onu o gün öyle yapıyordum. Giriyordum mutfağa, saatlerce yemek yapıyordum. Yani hani bunlara gerçekten önem verin arkadaşlar. Yani bu sizin dokuz ay boyunca, bir sene boyunca aynı motivasyonda ve aynı şekilde kaliteli bir şekilde ders çalışmanızı sağlayacak şeylerdir. Siz sınav, ders çalışma gününüzde de kesinlikle derslerinizi aksatmayın. Yani yok şu olmuş, bu olmuş. Yani hani hayatınızda çok önemli böyle riskli şeyler olmadığı sürece, riskliden kastım yani hani bir Allah korusun cenazeniz olur, bir şey olur. Tamam, o zaman ara verin tabii ki de. Ama onun dışında hiçbir şekilde ara vermeyin. Pazartesi sizin ders gününüzse o günü kimsenin sabote etmesine izin vermeyin. Her ne olursa olsun, komşu mu gelmiş bilmem, al kitabın şeyini kütüphaneye git. Başka bir şey mi oldu? Yani al yerini değiştir, git o dersi bir şekilde çalış. Ne yap ne et çalış yani. Onun dışındaki o kendi belirlediğin sana özel günleri de mutlaka ve mutlaka ders çalışmayarak geçir. Eğlenerek geçir. Bu ilerleyen zamanlarda işte sınavın tarihine yaklaştıkça zaten o haftada iki gün boşluk zamanla bire düşüyor. Hatta zamanla yarıma düşüyor. Bunu da zaten artık kendi motivasyonunu sağlayabiliyorsun. Hani oluyor. Ben ne yapıyordum? Öğlen on ikiye bire kadar ders çalışıyordum altıdan. Sonrasında bırakıyordum, tamam mı? O günün akşamı tamamen bana ait. Film izliyordum, dizi izliyordum, geziyordum, akraba ziyaretleri yapıyordum, işte dedeme gidiyordum, ailemle bir yerlere gidiyordum. Hani canım ne istiyorsa onu yapıyordum. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Zaten bunu belli bir sürede oturttuktan sonra haftalık o iki günlük boşluk ihtiyacınız da artık giderek azalıyor. Sonrasında o iki günde de işte yarım günü önce bir buçuğa düşürdüm. İşte son altı ay kala falan böyle sınava o bir buçuk güne düşüyor. Sınavın son üç ayında da haftada bir güne düşüyor. En son sınava artık iki üç hafta kala böyle haftanın yedi günü çalışıyorsun. O da hani Yapılabilir bir şey. Yani son iki üç hafta her gün ders çalışabilirsin. Ondan kaynaklı. Yoksa yani çok zor. Gerçekten çok zor. Tamam, hayatınızı kurtaracak bir sınav olabilir belki ki yani hayatınızı kurtaracak demek de çok yanlış. Çünkü hayatınızı birçok şekilde kurtarabilirsiniz. Sadece bu değil. Yani dünyanın sonu bu değil neticede. Hani bunu tabii uygulamak biraz dershaneye giden, okula giden, devamlı aktif bir şekilde giden arkadaşlar için biraz zor olabilir. Ama bunu bir şekilde sağlayın. Gerçekten sağlayın. Sınavda başarılı olduktan sonra da hani bunu ben yaptım diyebilirsiniz. Arkadaşlarınızla öğleden sonra o geçirdiğiniz zamanda da aslında ders çalışıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Çünkü onu ders çalışmaya yardımcı olan bir etmen olarak görüp onun yani motivasyonunu sağlamak çok önemli. Belli bir noktadan sonra benim haftada sadece pazartesi günüm boştu. Sadece ve sadece pazartesi günü boştu. Benim bütün arkadaşlarımla randevum, artık herkes biliyordu zaten benim pazartesi günü boş olduğumda. Ona göre kendilerini ayarlıyorlardı artık. Hani pazartesi gününe bir şeyler koymayıp işte o gün akşamı ya da sabahı işte hep beraber bir şeyler yapıyorduk falan böyle. Hani çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Sizin kesin net günleriniz olursa hani çok daha eğlenceli, çok daha harika oluyor. Herkes erkenden bir şeyler yapıyor, planlıyor. Gecenin geç saatlerine bir şeyler kalmıyor. Çünkü biliyorlar ki herkes yarın sabah sen kalkıp dersine başlayacaksın. O yüzden mesela saat dokuzda onda da akşam üzeri ben pazartesi akşamı ayrılıyordum. Hemen gidiyordum, yatağıma giriyordum. Salı günü tekrardan monoton başlıyordu. Ve ben o dersin başına oturduğumda hiçbir zaman böyle sıkılarak of of diye oturmuyordum. Büyük bir keyif alarak, büyük bir zevkle oturuyordum. O kırk dakika ders çalıştığım sırada da mesela masanın başında kırk dakika dersimi çalıştım. Ondan sonra kalkıyordum o masadan. Hani o masada kalmak yok ondan sonra. kırk dakika masanın başında duruyorsun, sonra kalkıyorsun. Gidiyorsun, gidiyorum işte mutfağa bir şeyler hazırlıyorum. Ya da salona geçiyorum. Böyle birkaç tane egzersiz yapıyorum. İşte şınav çekiyorum, barfiks çekiyorum, bir şeyler yapıyorum. Ama o masanın başında kesinlikle olmuyorsun. Zaten uygulamada sana hani aynı bir de okuldaki gibi işte teneffüs saatlerini falan da böyle hani alarm verdiği için işte hani on dakikan doldu, işte kırk dakikan doldu şeklinde sana devam bildirim atıyor zaten. O uygulamayı da izlerseniz o videomu görürsünüz nasıl bir uygulama olduğunu. E onda olduğu için zaten hemen o şey süresince işte egzersizini yapıyor falan. Telefon çaldı, hop hemen ders başına. O yüzden yapın bunları. Eğer gerçekten keyifli bir sınava hazırlık süreci geçirmek istiyorsanız. Öbür türlü sadece ders, sadece ders, sadece ders, e, tamam belki ilk iki üç ay günde on beş saat ders çalışabilirsin. Ama sana şunu garanti edebilirim ki ikinci ay, üçüncü ay daha da ilerleyen zamanlarda o verimin öyle bir düşecek ki ve bunu gördüğünde sen gerçekten bocalamaya başlayacaksın. İyice çuvallayacaksın. Bu sefer panikleyip iyice deli danalar gibi koşturup ne yaptığını bilmeyeceksin. E, en sonunda bütün yılın mahvolmuş olacak. Bunu yapmadan önce sakin sakin yapabildiğin kadar, kaldırabildiğin kadarını yap. Gerisi de zaten yapabileceğin bir şey değil yani. Bu kadar da kendini zorlamaya gerçekten gerek yok. Su akıyor, yolunu bir şekilde buluyor. Her ne kadar o sınava hazırlık sürecinde böyle her şey berbat bir şeye sürükleniyormuş gibi gelse de, her şey üst üste böyle çok kötü bir şekilde geliyormuş gibi olsa da neticede su kendi yolunu öyle bir güzel buluyor ki yani sen bile bu nasıl oldu böyle, ben nasıl bunları başardım moduna giriyorsun.
Olsun. Yani mutlu olmak her şeyden önemli. Sağlıklı bir şekilde olmak her şeyden önemli. Bunu sağlıklı olmayı niye belirtiyorum? Gece geç saatlere kadar ders çalışan arkadaşlar var. Yani bu doğamıza aykırı bir şey. Tamam, belki gecenin on ikiden sonra sen daha iyi anlıyor olabilirsin. Bunun nedeni ben zannetmiyorum ki senin beyin yapın ya da kendi kişisel bir özelliğin olduğunu zannetmiyorum. Genelde böyle insanlar hani ailesi evde böyle kalabalık bir ortam oluyor. Gece on ikiden sonra haliyle insanlar uyuyunca o sessizlik, sakinlikte daha iyi anlıyorsun. Hak veriyorum, katılıyorum. Yani doğrusun. Yapacak bir şey yok tabii ki. Eğer gündüz vakti evde çok gürültü varsa, küçük kardeşin varsa. Ama bunun bir şekilde hani kütüphanede, başka bir yerde ya da ailenle görüşüp istişare edip bir şekilde hani sessizliği sağlama noktasında hani bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü gece uykusu çok çok önemli. Özellikle yani üniversiteye hazırlanan arkadaşlar daha on sekiz, on yedi, on altı hatta ya o yaşlar, o yaş grubundaki insanlar ve bu yaş grubunda uyku gerçekten çok çok önemli gelişimimiz açısından, sağlığımız açısından. Yani bunu ihmal etmeyin. Gece uykusunu ihmal etmeyin. E, gerekirse saat dokuzda onda yat. Gece üçte kalk, ikide kalk. Hani o gece o asıl şeyi al. Hani anlatabiliyor muyum? Hani gece üçte kalk, gene o sessizlik olacaktır evin içerisinde. O, o şekilde sağlamaya çalış. Elden geldiği kadar hani bunu yapmaya çalış. Çünkü o gece uykusu gerçekten çok önemli. Bunu tabii bu yaşlarda anlayamıyorsun. İlerleyen yaşlarda, otuzlu kırklı yaşlarda zaten genetiğinde var olan kronik hastalıklar var olduğunda, böyle onlar ön plana çıkmaya başladığında hani ben neden bunları yaşıyorum sorusunu şu anda bizim amcalarımız, teyzelerimiz sormaya başladıklarında böyle biraz sohbet ettiğimde fark ediyorum ki onlar da gençliklerinde bu şekilde işte gece geç sabaha kadar uyumamak, ondan sonra yani kötü yaşantı, kötü beslenme, böyle sağlıksız işte bir yaşam görülüyor. E neticesinde de zaten bozuluyor vücutları haliyle. Yani hani bu çok da böyle şaşırılması gereken bir durum değil. Hani sonra niye benim başıma geldi bu diye sorusunu sormak da çok da mantıklı değil aslında. Eğer ki yani kötü bir şekilde yaşıyorsan neticede de hastalanman kaçınılmaz oluyor. Vücudumuz gerçekten çok bizim için önemlidir. Bunun yani uykusunu, beslenmesini, hareketini, her şeyini çok düzenli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bunlara azami ölçüde dikkat edelim. Lütfen hani bir sınav için sağlığınızdan olmayın. Hele ki yani bu zamanda malum işte salgın hastalık var, bir şeyler var. Hani daha böyle insan sağlığı ön plana biraz daha olsa çıktı diyebilirim. Hani dikkat etmekte fayda var. Sınavlarda kendinizi parçalamayın. Her şey sınav değil. Elbette ki çalışacağız. Elbette ki gerekli ilgi alakayı göstereceğiz. Neticede de kazanacağız. Yani eğlencenizden, hobilerinizden kesinlikle uzaklaşmayın. Sınavı bir kazan, ondan sonra o hobini yaparsın ya da ne bileyim işte mühendis ol, yanında da gitar çalarsın bilmem ne, hani Böyle şeylere girişmeyin. Sevdiğiniz iş neyse onu yapın, ona odaklanın. Bir şeyin parası için, bir şeyin ne bileyim itibarı için, prestiji için hiçbir şekilde yönelmeyin o bölümlere. Lütfen kendi sevdiğiniz, kendi ilgili alanınız olan o bölümlere yönelin. Ne seviyorsan o bölüme yönel. Para yoksa da yönel. Sen o bölümde bir şekilde paranı kazanırsın. Sana bunun ben garantisini şimdiden veriyorum. O bölümü gerçekten seviyorsan eğer, sen o bölümde o bir şekilde para kazanmanın yolunu buluyorsun. Yani internetten araştır, her meslek çeşidini araştır. En böyle alakasız, en böyle para kazanamaz dediğimiz mesleklerde insanlar ne paralar kazanıyorlar. Çünkü o bölümü, o işi severek yapıyorlar. Ve bunu yapın, lütfen yapın. Kendi sevdiğiniz işi lütfen yapın. Gelecek nesillerimizin sağlığı için de bunu yapın. E, ilerleyen zamanlarda siz de e, kendi anneniz babanız gibi işte sevmediği meslekleri yapan insanlara dönüşmeyin. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.